Anneciğim, doktorun söylediklerini duydun değil mi? Bu hava makinesinde konulacak ilaçları düzenli sabah ve akşam kullanman gerekiyormuş. Bir de ne dedi Rüya? Beslenmeyle ilgili. Beslenmene dikkat etmen gerekiyor. Bol bol meyve ve sebze yemelisin dedi. Değil mi? Güzelce annenin yaptığı yemekleri güzelce ye dedi. Değil mi anneciğim? Sen de duydun. Bir de ne dedi? Bitki çayı, ıhlamur falan filan. Ee, o zaman önce neyle başlayalım Rüya? Maskeyle başlayalım mı? Hava makinesini çalıştıralım hadi. Bunun üstünün maskesi nerede? Şeyde, çamaşır odasında. Gel kızım, biz beraber alıp gelelim. Rüya hepsine baktım. Bütün ilaç çekmecelerine, dolaplara. Bulduğum maskeyi göstermemi ister misin? Al bu. Kullanılmış. Parça bir tane bu var. Bir de elimde bu var. Rüya evde maske yok ve bizim Rüzgar'a ilaç yapmamız lazım.
Anne hava karardı. Nereden bulacağız şimdi?
Eczaneler kapanmış mıdır?
Kapanmıştır.
Kapanmış mıdır, kapanmamış mıdır?
Bilmiyorum. Anne telefonu var mı? Arayıp sorsak.
Süper fikir. Kalk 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 gidelim hemen arayalım soralım. Bunda at çöpe, bu kullanılmaz. Niye konmuş ki geri? Kullanılmış maske tekrar kullanılır mı? Ha, eline bile alınmaz. Bak öyle bir şey. Heh, Google'dan buldum numarayı. Heh, ara, açtı. Alo. Merhabalar. Ee, açık mısınız acaba? on dakika mı? Anladım. Maskemiz var mı ufakla? Tamam. Süper. Ee, biz bir on dakikaya geliyoruz. Kapatmasanız olur mu? Tamam. Anladım. Peki teşekkür ederim. on dakika içinde oradayız. Tamam hemen geliyoruz. Rüya on dakikaya kapatıyoruz. Yetişirseniz alabilirsiniz dediler. Dur dur önce Rüzgar'a bir bilgi verelim evden çıkıyoruz diye. Rüzgar, Rüzgar. Anneciğim durum bildiğin gibi değil. Aradım eczaneyi, on dakikaya kapanıyormuş. Biz koşup gidip Rüya ile maske alıp geliyoruz, tamam mı? Sen burada güzelce otur, istersen oyun odasına gidebilirsin. Babana söylüyorum o odasında, ama bir şeye ihtiyacın olursa babana gidebilirsin, tamam mı?
Televizyon izliyorum.
İzlemezsen sevinirim. Koş babana da haber verelim. Koş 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 koş. Hayatım bir bakar mısın acil? Aşkım e, Rüzgar'ın maskesi bitmiş. Çok e, ma hiç yok evde maske.
Zaten eczane açık mı ki?
Eczane açık. Ay, son on dakikası. on dakika içerisinde koştur koştur gitmemiz lazım. Rüzgar evde biliyorsun hasta. E, ama bir şeye ihtiyacı olursa sana gelir. Biz Rüya'yla gidiyoruz. Görüşürüz, hoşça kal. Koş Rüya. Hadi bakalım yürü ya yürü. Montunu niye giymedin? Mont nerede? Al bakalım. Montunu da giy. Ben de montumu giyeyim, ayakkabılarımı giyeyim, çıkalım. Allah'tan hala kapanmış. Nöbetçi eczane o kadar uzak ki. Yok teşekkür ediyoruz. Üç tane koydunuz değil mi? Tamamdır. Teşekkür ediyorum, hemen ödüyorum. Para üstünü unutuyordum neredeyse Rüya. Hemen cüzdanım. Ben bugün ne oldu bana her şeyi unuttum. Maskeyi nasıl kontrol etmem ben evde bu saate kadar. Neyse yapacak bir şey yok. Yürü hadi gidelim artık eve.
Fırçalarım var.
Ve açıl susam açıl dedim, kapı aç. Rüya orada beklesene beni. Bekle. Kapan susam kapan.
Konuşuyoruz ya. Şimdi sıra bende. Ya ben açacaktım ya. En sevdiğim şey. Evet Rüya, bu işi de hallettiğimize göre artık evimize dönüp Rüzgar'ın ilacını içirebiliriz. Hadi gidelim. Gireceksin içeri. Maskemi aldım <laughs> geldim. Hadi gel bakalım Rüzgar'a bir...
Maskemi aldım geldim. Maskemi aldım.
<laughs> Evet biz geldik. Maskemizi aldık. Her şeyimiz hazır. Sıkıntımız yok. Çıkart bakalım maskeleri. Üç tane aldık Rüzgar. Tamam mı? Dikkatli bir şekilde kullanıyoruz. Başlayalım mı ilk? İlkine.
Hayır.
Ne demek hayır?
Açabilir miyim ben?
Açabilirsin. Aa bir dakika, açamazsın. Ellerini yıkadın mı dışarıdan geldikten sonra? Ben görmedim. Ellerini yıka, dezenfekte et ondan sonra. Arkadaşlar siz de ilaç içmek, bunu maske açmak gibi herhangi bir şekilde sağlıkla ilgili bir şey yapıyorsanız mutlaka ama mutlaka öncesinde ellerinizin çok tertemiz olduğundan emin olun. Videomuzu beğendiyseniz
Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Efkale ufa ama nasıl soğumuş hava. Gir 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 gir. Heh. Nereye gidiyorsun? Rüya nereye gidiyorsun? Ya Rüya sana inanamıyorum. Şu an buraya ne almaya geldin? Nereye girdin ya? Bana mı alacaksın?
Ben bu renk aldım.
Hmm. Bakayım. Mor.
Hastayım.
Olabilirsin.
Ay.
Allah. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Rüzgara yeşil aldım.
Şunu şöyle bir alalım mı? Ne renkler var bakalım. Arkadaşlar merhaba.
Mavi bir tane kalmış.
Bunun ne olduğunu bilen var mı bu arada? Bunlar seyahat diş fırçası.
Şöyle gösterebilir miyim?
Evet lütfen. Dün Rüya bundan almıştı ve çok beğendi. Dedi ki buna her an ihtiyacımız olabilir. O yüzden ailemizdeki herkese almak istiyorum dedi. Hatta bir şey değil mi? Bence Rüzgar'ı al, Rüzgar'ı aldığını Rüzgar direkt kullanabilebilir yani. Çünkü kapandığı için en azından bir şey olmaz.
Bir, iki, üç. Sen nereye istiyorsun? Mor istiyorum.
Ben mor istiyorum. Bu senin.
Rüzgar yeşil alır.
Baban da mavi. Ya bir tane sarı mı alsak? Bir eksiğimiz o kalacak. Ne dersin?
Alalım be.
Alalım. Belki Rüzgar, bakayım başka renk var mı?
Başka renk yok.
Şeker gibi görünmüyorlar mı ama Rüya? Değil mi? Yerine geri koyalım. Ben renklerimizi bir kontrol edeyim. Bakıyorum renklere.
Seninki, Rüzgar'ınki.
Ye- mor, yeşil, sarı, mavi. Bu da seninki pembe. Bütün renkleri aldım. E bunu artık diyorum ki sen şey yaparsın. Hani senin kesenden öderiz. E sen istedin hepimize almak. Hediye olarak düşünmüştüm ben de.
<laughs>
Allah bıraktı gidiyor. Vay böyle mi oluyor yani?
Senden aldım. Daha biriktiremedim.
Ne?
Hani sana doğum günü hediyesi aldım ya.
Ben gördüm var.
Tamam tamam hadi götür kasaya, ben veririm. Saydık acaba hediye paketi.
Ya anne abartma sen de. Sanki yılbaşı hediyesi veriyor.
Doğru söylüyorsun. Aldığımız ufak tefek bir diş fırçası. Şöyle bakıyoruz renklere. Şu pembeyi bir ayır bir kere kenara.
Şunu ayıralım.
Sonra da koy. Tam onu niye ayırdın?
Bu hani yedek.
Bence öyle yapmayalım. Belki baban diyecek ki ben sarı istiyorum. Ya da Rüzgar turuncuya yakın diyor, onu istiyorum diyecek. Ortaya koyalım. Biz bunlardan dört tane aldık. Belki moru baban seçer. Sence bu...
Hadi gelin.
<laughs> Böyle bir şey olsaydı ben gerçekten şey yaparım. Hadi bakalım.
Hediyelerimizi veriyoruz.
Size hediye aldık.
Ne hediyesi?
Çok güzel.
Eczaneden hediye aldım.
Hayatım senin çok seveceğin uygun fiyatlı.
Yani çok seveceğim bir ilaç mı aldınız? <laughs> Çok seveceğim bir oksijen maskesi.
Hayır ya. Hayır bilemedin.
Seçin.
Seyahate gidiyoruz bazen. Çıkıyoruz evden bir yerlere gidiyoruz. Tatile, Altınoluk, babaannemize. Ve oraya giderken diş fırçalarımızı nasıl götürüyoruz hayatım?
Diş fırçalarımızı havlu peçeteye sarıyoruz.
Havlu peçetelere sar. Bu hem israf oluyor, ziyan oluyor diyecektim. Hem israf oluyor hem sağlıklı olup olmadığından emin değiliz. Seyahatlerde kullanabileceğimiz çok güzel diş fırçaları aldık size.
Herkes seçsin bir tane.
Oo!
Önce Rüzgar seçsin mi hayatım?
Rüzgar önce sen seç hadi oğlum.
Önce baban seçti annem, gel önce sen seç.
Ya ben bakın şöyle.
Rüyanınkini pembe.
Ya.
Bak böyle.
Ya. Şöyle. Ya. Birer fırça yapmışlar.
Evet.
Ya baba ya.
Hangisini istiyorsun?
Hangisini istersin Rüzgar?
Baba, ben bunu üçünü seçsem ki.
Olmaz, üçü
Olmaz bir tane.
Bir tane.
olmaz be. Bir tane.
İki tane. Hayır
Bir tane.
Bir.
bir tane.
Hadi.
Hmm, Bir tane.
Ha bir tane.
Bir şey söyleyeceğim. Rüzgar zaten elektrikli fırça kullanmıyor ya Rüya.
Hı hı.
O şimdiden bunu kullansa olur mu?
O zaman ben de iki tane.
Anlaştık, ben de tam onu diyecektim. O zaman sen de bir şey...
Babama kalmasın.
O zaman ben de parmağımla fırçalayayım.
<laughs>
<laughs>
Biz kaldık ama ortada ya. Neyse hayatım, sonra sen de bana hediye alırsın.
Gel.
Ben de bir an dedim ki orada hani biz dört kişiyiz, beş tane var dedim. Hayırdır ne oluyor?
Bebek uyuyor.
Ya! <laughs> Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Keşke bunun kışkırtmasını yapsaydık.
Neyse söylemeyeceğim bir şey. Keşke bunun kışkırtmasını yapsaydık. Rüzgar hadi bakalım onlarla fırçalayalım mı dişlerini? Arkadaşlar.
Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.